Mehmet Boğatekin ismim. 1975 Bingöl doğumluyum. Babam 70'li yıllarda yurt dışına geldi. Hatta 68-70 yıllarında yurt dışına geldi. 3 sene için geldi. Çalışıp geri dönmek için geldi. Bu süreç sonunda en sonunda düşündü, hepimizi Almanya'ya getirdi. 1982'de topluca ailecek Almanya'ya geldik. Burada Türkiye'de ilk okulu birinci sınıfı bitirdikten sonra burada beni okula yazdırmaya götürdüklerinde beni anaokuluna gönderdiler. Dil yetersizliği sebebinden dolayı. Çok üzüldüğüm zamandı. Fakat avantaja dönüştü bu olay. Dili tamamen sıfırdan öğrenip de okul hayatıma devam ettim. Tabii firmayı hemen kurmadım. Okuldan sonra 3 ay sonra iş bulup bir mimarlar ofisinde iş buldum. 3,5 senemi tamamladıktan sonra mimarlar odasına yazılma imkanı doğdu. Tabii o zamanlarda inşaat sektörü çok iyi değil, konumda değildi Almanya'da. O yüzden bir ticaret işine girdim belli bir süre. Bir süpermarket abim vardı zaten. Ben de aynı şekilde bir tane Bremen'de açtım, ikinci marketi açtım. Onu yaklaşık 5 sene çalıştırdıktan sonra işime geri dönmeye karar verdim ve ilk yaptığım proje kendi evimdi. Plan projesinden sonra inşaatını da kendim yaptıktan sonra ticaret işini bitirdim ve mimarlık ofisimi açıp işime devam ettim. İşime başladım. İnşaat şirketimi ilk kurduğumda mimarlık ofisi olarak kurdum. Ondan sonra tabii ki inşaat bölümünü ekledim. Ortağım vardı, beraber çalıştığımız bir arkadaş vardı. Çok iyi çalıştıktan sonra Hüseyin Acar kendisi.
Birleşmeye karar verdik ve proje bölümüyle inşaat bölümünü birleştirdik. Ondan sonra hizmetimizi o şekilde sunmaya devam ettik. Biz daha çok müstakil evler projeleri yapıp A'dan Z'ye, projeden inşaatın teslimine kadar müşteriyle beraber yürüyorduk. Yani bunun Bauleitung'unu beraber üstlenip teslim ediyorduk müşterimize. Proje önce bir müşteriyle ilk buluşmamız oluyor. Burada ofisimizde buluşuyoruz. Müşterinin isteklerini not ediyoruz. Büyüklüğünü, nasıl, neyi, nereden istediğini, mesela Amerikan mutfak mı, kapalı mutfak mı, bunları detayını alıp projemize başlıyoruz. Projemize başlayıp bir örnek çıkardıktan sonra müşterilerimizle 2-3 defa bu toplantıları yapıyoruz. Bir araya gelip yapıyoruz. En son karar verildikten sonra biz projemizin içeri belediyeye sunmaya başlıyoruz. Tabii bizim sunumumuz oluyor. Biz zaten projemizi 3 boyutlu olarak direkt çiziyoruz. Müşteri görebilsin diye. Çünkü ilk defa ev yapmış bir müşteri kağıt üzerinde şu projeyi gösterdiğim zaman müşteriye fazla bir şey ifade etmiyor. Biz projeyi 3 boyutlu çizip müşteriye direktmen gösteriyoruz. Tasarımlarımızın büyüklüğü, tabii hazır projelerimiz var. Müşteriye 100 metrekareden 300 hatta 450 metrekare kadar müstakil evlerimiz var müşteriye gösterebileceğimiz, ama sonuçta onun istediği büyüklükte projeyi çizip teslim ediyoruz. Bitirdiğimiz projede ilk projemizde zaten bir peyzaj oluyor Türkçesi galiba. Peyzaj projesini çiziyoruz arkadaşlar, gösteriyoruz ama bir örnek oluyor. Onun detayına fazla girmiyoruz. Yalnız müşteri istediği zaman tabii ki orada da yardımcı oluyoruz. Çalıştığımız taşeron şirketler var. Onlarla beraber getirip gösterip ve takibini de üstleniyoruz tabii ki müşterimiz için. Tabii çok büyük avantajlarımız oldu bu şekilde. Yalnız olmadığımız için de mesela plan proje bölümüne ben bakıyorum. Diğer inşaat sektörüme ortağım ilgileniyor. O yönden biraz rahatız. Projemizi çıkarıyoruz. Çalışan işçilerimiz de yaklaşık 15 işçimiz var. Tabii taşeron şirketlerimiz de var. Elimizden bir elden çıktığı zaman bekleme süreci azalıyor veya bir problem çıktığı halde anında müdahale edebiliyoruz. Daha ağırlıklı bireysel müşterilerle çalışıyoruz. Yani yaptığımız ağırlık bireysel müstakil evler veya şu an en büyük yaptığımız 10 dairelik veya 12 dairelik projelerimiz var tabii ki yürüyen şu anda da 6 daire, 8 daire, 10 daire. Ama ağırlıklı bireysel müşterilerle çalışıyoruz. Ya bu zorunluluk olayı 2023'te çok büyük sıkıntılar çekti inşaat sektörü. Bizim burada Almanya'da alıştığımız senelik %3 zam veya 1,5 ile 3 arası bir zam olur. 2023'te bu korona döneminden sonra %30'lara %40'lara varan zamlar oldu. O bizi ciddi bir sıkıntıya soktu. Tabii biz bir projeye başlarken proje aşamasında fiyatlarını belli ediyoruz müşterilerle. Bunlar bireysel müşteri. Bir sene sonra müsaadesi geliyor, inşaata başlıyoruz. İnşaatta da %30, %40'a varan zamlar oldu. Kalkıp biz orada bireysel müşteriye kalkıp da %30, %40 talep etme durumumuz olmadı. Biraz sıkıntılı dönemimiz oldu ama Allah'ın izniyle aştık bu dönemleri. 2024'te daha rahat bir çalışma sergiledik.
Ben tabii ki ortağımla çok güzel çalışma nedeninden dolayı doğdu diye düşünüyorum. Çünkü bölümlerimizi tamamen ayırdık. Bir tarafa o koştu, bir tarafa ben koştum. Yalnız bu işleri başarmak zor. Ekip çalışması çok önemli. Ekip sağlam oldu mu işte düzenli yürür. İş takibatı tabii ki çok önemli bu konuda. Genelde Bremen dışına fazla çıkmıyoruz. Yani Bremen, Rotenburg, yani 160 kilometre etrafında çalışıyoruz. Daha fazla dışarıya çıkmak istemedik. Çünkü kontrolü zor oluyor projelerin. Yakında olduğumuz zaman mesela günlük, haftada iki defa gidip projeleri takip etme imkanımız var. O yüzden çok uzaklara çıkmadık. İnşaat bölümümüz sabah 7'den 16'ya kadar başlar, çalışır, çalışma saatleri. Proje bölümümüz sabah 9'da 16'ya kadar müşterilere hizmet veriyoruz. Tabii ki web sitemizden bize rahatlıkla ulaşabilirler. vn-immobau.de sayfamızdan bize ulaşabilirler. Şu an Delmenhorst'ta 7 dairelik bir projemiz var ve Bremerhaven'da büyük bir otel projemiz var çalıştığımız. Diğer müstakil evleri saymıyorum ama şu an büyük olarak bunlar. Bizim genelde en büyük projelerimiz bunlar oluyor. Tabii en çok beğendiğim projeler bugüne kadar ilk etapta kendi evimdi. Onu çok erken bir zamanda yaptık, severek yaptık. İkinci çok severek çalıştığım bir proje Bremen'e bir cami projesiydi. Hemelingen'de iki minareli, altı kubbeli güzel bir cami projemiz var. Müsaademizi aldık. Hatta şu an inşaat aşamasında ikinci, üçüncü kata yetiştik. En çok zevkle çalıştığımız projeler bunlardı bugüne kadar. Öncelikle hoş geldiniz. Bizi hatırlayıp yanımıza geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz devamlı buradayız. Müşterilerimiz geldiği zaman biz A'dan Z'ye kadar her zaman yanlarındayız. Genelde yaptığımız projeler Bremen'de belli. Gelen arkadaşlarımızla bir daha görüşüp bir daha yan yana gelmeyi düşünüyoruz. Genel reklamımız müşteriden müşteriye oluyor. Biz çok fazla reklam işine girmedik Bremen'de. Bu şekilde. Çok teşekkürler.